Evet, merhaba. Şimdi özellikle banyodan sonra bunu eşiniz ve siz, eşiniz de özellikle uygulasın, bebekle arasındaki bağı güçlendirir. Eline böyle bir miktar <laughs> köpek de aralara giriyor. Yağ sürüyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bakın aşağıdan yukarıya doğru I love you'nun ı'sını yapıyorsunuz. Sonra aşk kalp işareti şu şekilde. Bunu 3-4 defa tekrarlıyorsunuz. Love yani. Sonra da şu şekilde you. You. Tabii daha sonra bu arada benim köpek de aralara girdi kıskançlıktan. Evet. Bunu böyle daha sonra bütün böyle kollarına hafifçe o bebek yağıyla, ayaklarının altlarına bebek yağıyla minik minik masaj yapıyorsunuz. Daha sonra yüzüstü çeviriyorsunuz. Yine sırtına I love 4 kere falan yapın bu hareketleri. Kalp çiziyorsunuz bakın. You. You. Sonra yine böyle hafif bir böyle ayaklarının tabanlarını özellikle ovuyorsunuz güzelce. Bunu duşlardan sonra özellikle yapın ama şimdi mesela çok ağrısı varsa da dediğim gibi hafif böyle şey yapabilirsiniz ama çok da böyle ne bileyim aşırı ağrısı varsa bunu mutlaka bir doktora danışın. Onu mutlaka bir hani baksın şeyini falan çekiyorlar. Röntgeninde ortaya çıkıyor. Tekrar hayırlı uğurlu olsun bebeğiniz. Güle güle büyütün.